Kahramankazan Yönetici ve Bürokratlar Derneği'nin öncülüğünde Ankara Sosyal Bilgiler Üniversitesi ve Kahramankazan Belediyesi'nin, Belediyemizin işbirliğiyle düzenlemiş olduğumuz Turasan Bey ve Kahramankazan'ın tarihi şahsiyetleri Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Açış konuşmalarını yapmak üzere Kahramankazan e, Bürokratlar e,
Mazisini, tarihini bilmeyen milletler atide, gelecekte destanlar yazamazlar. Ancak geçmişini iyi bilen ve tarihi doğru tahlil edebilen toplumlar geleceğe dair politikalarını ve stratejilerini en doğru şekilde oluşturabilirler. Oğul, geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. Der ki, harabisin, harabati değilsin. Gözün mazidedir, ati değilsin. Bu açıdan çok önemlidir. Nasıl ki köksüz
Asarkaya kütlesinden Bitik Höyük'teki bakır çağı buluntularına, Sinop
Turasan Bey ve Kahramankazan'ın tarihi şahsiyetleri başlıklı bu etkinlik geçmişimizle bağ kurarak geleceğimize, geleceğimizi daha sağlam temellere, temellere inşa etmek için bir gösterdiğimiz çabanın yansımasıdır.
Merkezine Turasan Bey'i alan bu buluşma yalnızca bir tarihi şahsiyeti tanımak değil, aynı zamanda onun nezdinde bir medeniyet kuruculuğuna, bir adanmışlık hikayesine tanıklık etmektir.
Devletler ve vatanlar savaşlarla kuruluyor. Ee, e, ve zaferlerle devam ediyor. Bu zaferleri, başarıları kazananlar tarihin bizim temel taşlarımız. Onları bilmek, öğrenmek, hazmetmek bir ihtiyaçtan da öte büyük bir zaruriyet.
Derneği Başkanımız Sayın Mustafa Cantürk Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz ve sağ olsunlar, var olsunlar.
Çağlarda Kahramankazan değil mi Çiğdem Hanım? Antik çağlardan başlayacağız. En sonunda taşınmaz kültür varlıklarına kadar da gelmiş olacağız değil mi hocam? Ankara Üniversitesi'nin, Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin ve çok kıymetli bir mahalli, ben amatör demeyeceğim.
Ankara Üniversitesi öğretim üyesi olarak aslında Ankara'nın özellikle arkeolojisi üzerine Merkez Ankara'da çok çalışmanın yapıldığını biliyoruz. Ama sığdırmaya çalışacağım. Birazcık e, es geçeceğim bazı bölümleri ama elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım yaptıklarımızı. Ait olması gerekiyor bu yazıtın ve bu yazıtta şu yazıyor. Yunancasını görüyor. Kimdi tabii ki? Birazcık da ona bakmak lazım. Bu mezarda bulunmuş olan ve onun dışında tabii ki mezarlardan gelen ki antik dönemde soyulmuş bir mezar burası.
Dolaşmalarımız sırasında bize yardımcı olan e, muhtarlarımıza ve Kazan e, köylülerine e,
Deiotarus kimdi o zaman? Hani e, sempozyumumuzun da başlığı aslında Kahraman Kazan'ın önemli
Türkçe'de Kazgan iki derenin birleştiği yerdir. Kazanın da belgelerde ilk yazımı Kazgan şeklindedir. Kazan şeklinde değildir. Ve en teşkilatlısı da burada adını andığımız Turasan Bey'in zaviyesidir. Tekke köyünde.
Kahramankazan Yönetici ve Bürokratlar Derneği olarak Turasan Bey ve Kahraman Kazan'ın tarihi şahsiyetleri sempozyumunu düzenleyerek hem ecdadımıza, geçmişimize, Kahraman Kazan'a emek vermiş olan hem Osmanlı döneminde hem de Cumhuriyet dönemindeki e, hizmet etmiş insanları, büyüklerimize vefa borcumuzu ödemek hem de onlara dair gelecek nesillere bir kitap e, ardımızda iz bırakmak e, istedik. Ve aynı zamanda da e, Ankara tarihiyle ilgili önemli bilgiler içeren bir kitabı inşallah en kısa zamanda e, baskıya hazırlayıp Kahraman Kazanların istifadesine sunacağız.
Mustafa abi nerede ya? Mustafa abi. Abimiz vardı. Şu vatandaş e, mübarek rüyasına giriyor.
Evet.
Nedir Mustafa abi şimdi programımız?
Evet. Şimdi burada tekkeler, kaç tane tekke var orada?
Kalabalık abi.
İyi, iyi maşallah.
Peki ama.
Grupta paylaşın. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hocam dernekten bekliyorlar.
Hocam kağıtların çoğu.
Hocam çok şey olmaz ya.
Hepsi koyalım.
Yapıştıralım gitsin bence. Ne
Nasıl? Hocam ama bu... Kazan'da yaşadığımız halde daha önce ben dahil öğrencilerim de aslında gelmemişti. Ee, burayı görme fırsatı oldu. Burayı görmeyle beraber de sanat etkinliğiyle beraber birleştirdik. Ee, şablon baskıyla hazırladığımız şablonları e, çocuklar türbenin resimlerini tuval üstüne geçiriyorlar şu an.
Yalnız palet çok komik Fatma. Düşürme.